Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün yine koyundayım ve üzücü bir durum var. İnşallah aklıma gelen başıma gelmez. Küçük çapar biliyorsunuz abi, dişi yavru. Dişi çapar. Az keyfi yok, hasta gibi. İnşallah gençlik hastalığı olmaz. Aşısını da yaptım ama ben anlamıyorum. Ne oluyor bilmiyorum. Neden oluyor daha doğrusu. Onu çözemedim. İnşallah atlatır arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Evet. Dişi çapar babi. Biraz keyifsizlik var. Yanlı yememiş. Gel babi gel. Çık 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 çık. Buna benim bir ya veterinere götürmem lazım ya da veterinere sorup buna herhangi bir ilaç tedavisi uygulamam lazım. Çünkü 4 aydır 5 ay oldu mu olmadı galiba. İşte 5 ay diyeyim. Babi, hadi gel kızım. Hadi hadi gel. Yok ya, bunda bir keyifsizlik var arkadaşlar. Artık değişik bir şeye mi bir şey yedi de yoksa mahallede. Ondan ne oldu? Ya biz emek çöküyoruz. Aşısını yaptığımız halde köpek hastalanıyor. Sokakta köpekler yaşıyor. Ben hayret ediyorum yani, ben anlam veremiyorum artık, bilmiyorum neden oluyor. Evet arkadaşlar. Ateşi yaktım, çaydan ateşin yanına bıraktım. Yavaş yavaş kaynayacak çayım. Burada çay içeceksin. Ekmeğimi yiyeceksin. Ondan sonra bugün arka tarafa gideceğim. Değişiklik olsun, koyunun ağzı bir değişsin. Size şimdi koyunu da göstereyim. Koyun burada yatıyor. Vay. Bayağı yorulmuş dün Said Ali ile çalışırken.
Arkadaşlar bu taşın ismi de hani biz buna Kızılkaya diyoruz. İleride bir tane mağara bir var. Ona Karin diyoruz. Yani bölge bölge, semt semt isimleri var dağların. Şimdi bu dağ taşın arkasına geçeyim. Şurada ekmeğimi yedim, çay içtikten sonra arka tarafa geçeceğim. Çayım demlenince kadar şurada ceketin üstünde yatayım. Vay vay vay. Ha, kaynayıp gelir çay. Şimdi çayın demini atayım arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, çayımı demledim. Ondan sonra çayım oldu. Koyun yatıyor. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Menüde ne var? Menüde tahin, keş, zeytin, haşlanmış yumurta. Daha da başka bir şey gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar, yumurtayı soyarken uzun sürecek diye, çünkü yumurtalar taze olduğuna haşlanmış yumurta zor soyuluyor, yani zor soyuluyor. O yüzden o arasında çekim yapmadım. Biliyorsunuz dün Seyit Ali'nin yanındaydım. Dağ evine gittik üstünü örtmek için, yani geçiştirmek için. Mustafa da gelecekti ama bir arkadaşının nişanı varmış. Mustafa ondan gelmedi. İnşallah bugün yine gitmişlerdir. Sadece bir şeye kalmıştı zaten. Üstüne bir zipli kağıt sererek, naylon sererek toprağa atacak. Başka bir şey kalmadı. Üstünü kapattıktan sonra iyi kötü, yani iyi veyahut da kötü içini yavaş yavaş da yapılır. Ha keşke hani Seyit Ali yövmiyesiyle adam buluyor. Yol uzak şu. Yani uzak olduğu için kimse gitmiyor. Keşke şöyle yakın olsa da el birlik 3-5 kişi bir olduğumuzda hemen bu sağa sola bir çevre düzenlemesi yapsak iyi olacak ama inşallah hayırlısı yavaş yavaş Seyit Ali yapar. Çünkü yani Çok çalışkan bir arkadaş. Yani kardeşim. Abi onlar koyunculuğa 3 yıl oldu mu? 4 yıl oldu galiba yanlış değilsem başladı. Ben daha çocukluğumdan beri bu işin içindeyim. Ha, bilmediği bir şey olduğunda soruyor. Elimden geldiği kadar yardımcı oluyorum. Ha, şu an ona da dediğim gibi o da niyetini almış artık. Niyeti değiştirmiş. O zaman da koyun yapacak. Kuyruksuz koyun abi diyor, durmuyor diyor. Yani bir ekmek yerken bile, çay içerken bile bir bardak çay içiyor diyor. Bak görüyorsunuz benim koyun yatıyor kendi başına. Yani ilk etapta tabi biraz sabah karnı doyunca kadar yani çabalıyor, eziyet ediyor. Ama şu anda yatıyor. Otun olduğunda ne? Biraz meşe palamudu var. Onu yiyor, ondan doyuyor.
Arkadaşlar işte burası şey, göletten gelen su sulama havzasının havalandırması. Buradaki bütün elmalıklar Bozkır'ın elması meşhur bu arada. Arkadaşlar buraya balkon gibi yer yapmışlar. Ama rüzgar uçuracak. Bir tarafına bozkır. Ya sallanıyor.
Şuraya baksana ya, yıkılacak mı? Hava yağış topluyor arkadaşlar. Bir hafta 10 gün karla karışık gösteriyor. Bakalım ayın ahırda savaşa devam. Teke arkadaşlar, bu arada teke yayladaki gibi değil. Koyundan fazla uzaklaşmıyor. Demek ki ormandan korkuyor. Onun için koyunun içine çıkmıyor fazla. Garip. Hava yağmaya başladı. Yağsın arkadaşlar. Çünkü şimdi yağmazsa, bu zamanlar yağmazsa yarın ileriki zamanlarda ne olup ne biteceği belli değil. Dağlarda su yok. Susuz. Hiç kurumayan çeşmeler, pınarlar bu sene kurumuş ya. Vallahi inşallah ormanın için çebişler kalmaz pelitlerin dibinde. Çünkü köy dağında koyun gütmesi, davar gütmesi gerçekten adamı yorur. Davar için orman iyi olur ama koyun için yayla birebir ya. Nereye gider? Şuna baksana ya! Hey! Koyunun tutacağı bir ot yok. Biz de boşuna bağırıyoruz. Sümüğe bağırıyoruz yani biz de. Koyuna bağırdığın zaman, durduğu zaman ağzını yere eğdiğinde ağzına ot gelecek. Burada koyun dursa ne yapacak yani? İlan gibi sağlıyor ya şuna.
Yaylalara kar yağıyor şu anda. Arkadaşlar arıların önlerini kapatayın. Hava yağıyor şu anda. Üstüne sacı koyayın. Kar yağıp da arasına su almasın. Böyle küçük değneklerde işte önü kapatayın. Hava ince ince yağıyor. Bozotlar yumuşadığı için yeşil ot yok zaten de. Koyun otu tutmaya başladı. Vay, şöyle size koyunun yayılışını seyrettirin arkadaşlar. Biraz uzak ama yapacak bir şey yok. İyi dağıldı yani koyun.
Arkadaşlar, koyundan geldim, havaya koyuyor. Kuzuları annelerini emiyorlar. <laughs> Ulan anaya.
Yavaş koşma.
Benim kız var mı?
Efe geldi, o yok değil, şu arada çıkmıştır.
Gel. Arkadaşlar, koyundan geldik. Benim kızım da önüme geliyor. Değil mi kızım? Nereye baba? Elimden mi tutacağım? Tutmayın şu elimden bir. Ya parmağımı kopartacaksın kız, yavaş tut. Köpeklerin de şimdi karnını doyuracağız.
Aşağıda su var mı?
Yok. Getir gel oğlum baba. Köpeklerin yanına getir gel. Kızım. Bibilere ne vereceğiz biz şimdi?
Mamak.
Mamak vereceğiz kızım.
Ben de.
Sen de mi vereceksin? Tamam kızım. Dur, dur şu çantayı bir çıkarayım baba. Bana bak bakayım bir. Benim kaç kız var?
10.
10 mu? Dokuzu nerede? O zaman ben şuradan bir kız bulayım kendime. Bulayım mı kızım? Gel gidelim haydi bibilerin yanına geç. Yürü haydi.
Oku.
Ne?
Oku.
Yok, geliyor kızım haydi. Soda mı içiyorsun? Tamam haydi yürü de anne evde geldiğimizde içelim haydi. Haydi. Çabuk bibilerin yanına haydi. Abine de söyle mamak getir geldi.
Ya mama.
O ne kızım o? Meylerin mammağı. Meylere mammak veriyoruz bunda. Tamam. Arkadaşlar bunlar tabi kışın kuzuların <laughs> Gel kızım. Kuzuların saman yem batması bunlar. Daha şu an kuzular daha olmadığı için yemeye başladığı zaman her geçen gün artmaya başladığı zaman gel kızım. Gel kızım, gel kızım, gel. Haydi çabuk gelin, haydi çabuk. Çabuk gelin haydi. Haydi kızım. Haydi babi gel. Gel kızım gel. Garip. Vay aslan vay. Bugün dinlendin lan sen. Çocuklara baksana ya. Gel. Yarın güdek kalacak. Sen gideceksin, tamam mı? He? Şşt Eto. Döveceğim bak. Eto hayır. Eto. Gel oğlum gel. Gel. Arkadaşlar küçük badi çapar geldiydi ama nereye gitti bilmiyorum. Çeke topu. Kızım. Ya bu bibiler kimin?
Benim
Senin mi kızım? Ha bak bak. Şu bibinin bak bir. O bir şey yapmaz kızım, o bir şey yapmaz. O bibinin annesi hangisi kızım? Bu mu kızım? Nım nım yapmıyor mu? Nım nım yaptı.
Burada.
He, nım nım yaptı.
Nım nım.
Çabuk annenle nım nım yaptı.
Anne.
Hayır, vurma vurma kızım vurma. Vurma o sana kız. Küser o zaman. Gel. Bilmiyorum ki içeri bakmadım daha. Bu ne kızım? Bu ne?
Baba. Aşağılara bir bakan geleyim biraz. Ya şimdi.
Şimdi eve çıkalım. Bir bak gel. Çek hadi, çek hadi, al bak.
Garibim, vay aslanım vay. Bugün yattın nefesi. İstirahat edin bugün ha.
Dayım da şeydir, getir teke tek meydanda boğuşturalım.
Yiyelim, bizimki sokak köpeği mi?
Meres geliyor yarın boğuşturalım der.
Yok diyeydin. Dayı bizimkinden seninki sokak köpeği değil diyeydin.
Demedim ya.
Diyeydin ya, ne demeyin tam. Yeri gelmişim.
Ne oldu? Mamakın şey mi düşmüş oraya? İyi almadım haydi.
Gel kızım, bırak onu. Arkadaşlar bugünlük de videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Herkese iyi akşamlar.